İYİ Parti bu ülkede yüreğinde Allah korkusu, vatan sevdası, bayrak tutkusu ve özgürlük ateşi olan herkesin evidir, otağıdır. Ve İYİ Parti çaredir, çözümdür, umuttur, heyecandır ve İYİ Parti bu ülkenin yarınlarıdır. Ve İYİ Parti Türkiye'nin son kalesidir. Ve bu kalenin burçlarında ben de varım. Ben de İYİ Partiliyim. Ben de bu ülkenin yarınlarında olmak istiyorum diyen çok sayıda vatandaşımız İYİ Parti'ye koşuyor. İYİ Parti de onlara kucak açıyor. Her gittiğimiz yerde yeni üyelerimiz, yeni iyiler, yeni cesurlar ailemizi büyüterek yoluna devam ediyor. Bugün Karesi'deyiz ve Karesi'de yine bir başka heyecan.
Evet.
Evet, sizi tanıyalım.
Binnaz Yaşar.
Binnaz Hanım, biraz sonra İYİ Partili olacağız.
Ev hanımıyım. İnşallah.
Mutlu muyuz?
Abi, mutluyuz.
Ne bekliyoruz İYİ Parti'den? Ne bekliyoruz?
Çok şey, çok şey, çok şey.
Çok şey değil mi? Neden İYİ Partili oldun?
Vallahi ne bileyim.
Umut gördün.
Umut gördüm, anlatamayacağım yani.
Çok heyecanlısın.
Heyecanlandım.
Peki. Peki başka? Evet, tanıyalım sizi.
Ben Naci Süter, e, sanayiciyim. İYİ Parti'de iyi insanlar olduğu için geliyorum ve vatanım için de elimi değil gövdemi koymaya geldim.
Ne güzel, ne güzel. Bravo. Tebrik ediyoruz. Cahit Başkan, başka kimlerimiz var? Evet.
Ee, Tevfik Yıldırım, İYİ Parti'ye gelişimin sebebi e, M H P kökenliyim. altmış sekiz kuşağı Bozkurtlardan, dik duruşlarından ötürü buraya geldim.
Evet, çok kıymetli bir ifade. Bakın, bakın bu millet omurgalı duruşa, dik duruşa, kararlı duruşa, hiçbir şeye eyvallah etmeyen bir tavra prim veriyor. En başta Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu, bütün parti yönetimimiz, milletvekillerimiz, teşkilatlarımız, il başkanımız, ilçe başkanımız, yöneticiler, diğer başkanlarımız, herkesin temel özelliğidir. Dik duruş, karakterli duruş, eyvallah etmeyen, her şeyde memleketin, milletin menfaatini önceleyen bir tavır. İşte bundan dolayı diyorlar ki biz bu duruşa beraberiz, bu duruşla beraberiz.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Ömer Faruk Kurtman, hmm, buraya gelmemin amacı Türklüğün, vatanın eller altına alınması bugün. Buna sahip çıkmak için buradayız. İnşallah daha iyi olacağız.
Evet.
Halil İbrahim Ankulu. Burada her şeyi, huzuru ve güzelliği ve iyiliği gördüğüm için buradayım. Çünkü öbürkünden hepsi bir yamyam halinde şu anda. Onun için onlardan, yamyamlardan kaçtığım için buradayım.
Ne kadar güzel tarif ettin.
Diyor ki kardeşimiz, çare İYİ Parti, vatan elden gidiyor, vatana sahip çıkmak için İYİ Partiliyim. Ve öteki kardeşimiz de diyor ki, burada iyi insanlar var, memleketini, milletini sevenler var, diğerleri gibi değil bunlar diyor. İyiler var, cesurlar var, vatanseverler var, yurtseverler var. Onun için buradayız. İşte buradan bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Bu ailede, bu yuvada, bu otağda, bu kalede herkesin yeri var. Kendini bu ülkeye ait hisseden, kendini bu toprakların birer parçası hisseden, bu aziz milletin birer ferdi hisseden ve Türk bayrağımızın, şanlı bayrağımızın altında yaşamaktan onur duyan herkesin yeri var burada. Herkese yer var. Çünkü biz büyük bir aileyiz. Biz Türkiye'yiz, Türkiye biziz ve göreceksiniz. Bu kadro, bu iyiler yarın Türkiye'yi yönetecek ve o zaman, o zaman Türkiye bolluğu, bereketi, refahı, kardeşliği, dostluğu ve şaha kalkmış dünya devleriyle yarışan lider Türkiye'yi görecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başımızın gözümüzün üstünde yeriniz var. Artık burası sizin bir aileniz, eviniz, ocağınız, otağınız. Bu kalenin burçlarında siz de varsınız. Sizlerle beraber olmaktan, sizlerle omuz omuz olmaktan büyük gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız. İyiler ailesi büyüyor.
Evet.
Kadınlarımız, erkeklerimiz, gençlerimiz, yaş alanlarımız, tecrübelilerimiz koşa koşa İyiler ailesinin birer ferdi oluyor. Niye geliyorlar biliyor musunuz? Çare burası olduğu için, umut iyiler olduğu için ve bu ülkede güvenecek, itimat edecek, arkasından koşulacak kadrolar İYİ Parti'de olduğu için ben de varım diyen hakikaten büyük yığınlar var.
Evet.
Büyük Türk milleti İYİ Parti'nin arkasında ve bir üyemiz daha var bugün.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Adım Sabiha Kır.
Evet Sabiha Hanım.
Evet, iyilere iyi olduğu için geldim.
İyiler iyi olduğu için buradayız diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Sayın Vekilim, biz iki bin on yedide eee İYİ Parti'yi Muğla'da kurduk.
Evet.
Kuruculardan bir tanesi de biziz.
Ne güzel.
Ve Marmaris, Muğla ve en sonunda Balıkesir'e geldik. Yine bir yere gitmedik. Yine bu memleketimizde İYİ Parti ile beraber olmak için burada olduk. Sizlerle beraber olmak için burada olduk.
Ne güzel. İyi ki
Evet.
Ve
varsınız.
Siz de aynı.
sizler de iyi ki varsınız.
Burası hepimizin evidir, otağıdır.
Evet.
Aynen öyle efendim. <laughs>
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Şöyle şuraya takacağım müsaadenizle.
Teşekkür.